Ben her gece sana olan sevgime doyamayacağım diye ölümün korkusunu iliklerime kadar yaşarken, sensiz soluğumun duracak olma korkusu sararken, sen hala neyin uzaklığını yaşıyor, yaşatıyorsun? Sen yalancı bir ülkenin gecesi ve sabahında özlem denen hissin acısını nasıl yaşatırsın benim olan senin yüreğine? Ben her gecenin karanlığında binlerce yıldızı göstermedim ki sana. Sen diye adlandırdığım sevgim her gece yokluğunda ağlayışlarıma şahit olan ayı gösteriyordu. Yanımda yoksun ya, sen diye yığınla düşlerimde ayakta durmaya çalışıyorum. Issız gecelerdeki, merdivendeki ayak seslerini dinliyorum. Sabahına hep bir umut, gözümü açtığımda yokluğunun acısını yaşamak ölmekten beter sevdiğim. Özledim be kadınım, özledim. Hala anlamadın mı? Özlemekten ölmekteyim. Özledim ulan, özledim. Onur Kataroğlu.